Evet, bugünkü videomuzda solar enerji, yani güneş ile elektrik üretiminden bahsedeceğiz. Şu anda bu gördüğünüz panel seksen wattlık bir panel. Ondan sonra aracımızdan söktüğümüz şöyle küçük bir yetmiş amperlik bir amp, e, akümüz vardı. <clears throat> Onu kurduk. Sonrasında da şuraya da şu regülatörü yerleştirdik. Ve şu anda evet şu anda şarj oluyor. Bunun bize maliyeti ne kadardı? Geçtiğimiz sene sekiz yüz liraya almıştık paneli. Ee, yüz elli lirada regülatöre vermiştik. Ondan sonra da akü de arabamızın zaten çıkma aküsüydü. Bununla ne çalıştırıyoruz? Bununla şu anda beş metrelik on iki volt watt beş metrelik L E D ampul, e, L E D şerit ampulü akşamdan sabaha kadar rahatlıkla e, bir evde bir odada rahatlıkla muhteşem bir şekilde aydınlatmasını yapabiliyoruz. Bunu nerelerde kullanabilirsiniz? Bunu kampta, ondan sonra böyle bizim gibi fındık bahçelerinde fındık beklerken veyahut da yaylada, şurada burada her yerde kullanabilirsiniz. Tatil amaçlı gittiğinizde hemen aracınıza söktüğünüz zaman bu seyyar istediğiniz yere istediğiniz şekilde sadece beş dakikada kurulumunu yaparsınız. Güneşe doğru da ayarladığınız zaman bu şekilde kullanabilirsiniz. Evet, siz de bu şekilde bir e, alet, takım, teknevat, grupta bir şeyler yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederiz.